Paralel evren teorileri, farklı evrenlerin veya gerçekliklerin var olduğunu ve bunların kendi varlıkları ve özellikleriyle birbirinden ayrı yaşamlar sürdüğünü öne süren teorilerdir. Bu teoriler farklı alanlarda, özellikle kuantum fiziği ve teorik fizik alanlarında tartışılmış ve popüler hale gelmiştir. Bu videoda belki de çoğunu daha önce hiç duymadığınız paralel evren teorilerini anlaşılır bir dilde konuşacağız ve durumu biraz eğlenceli hale getireceğiz. Günümüzde birçok film paralel evrenleri konu alır. Videoyu izlerken hangi paralel evren teorisinin hangi filmde konu alındığını yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii önce videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Doos TV başlıyor. Dallanan evren teorisi. Bu teori, kuantum mekaniği ve kozmoloji gibi alanlardan ilham alarak ortaya çıkmış bir düşünce deneyimidir. Temelde bu teoriye göre her an ve her olay farklı bir gerçeklik yaratır ve bu gerçeklikler birbirinden ayrı evrenlerde yaşanır. Hayal edin, şu an bile farklı evrenlerde farklı şeyler oluyor. Belirli bir seçim yapmanız, bir olaya tepki vermeniz veya bir yol seçmeniz birden fazla evrenin oluşumuna yol açar. Örneğin şu an burada bu videoyu izliyorsunuz. Ancak bir paralel evrende belki de izlemek yerine videoyu siz seslendiriyorsunuz. Dallanan evrenler teorisi, her seçeneğin ve olayın evrende farklı bir dalga boyutunu temsil ettiği düşüncesine dayanır. Bu teoriye göre her bir dalga boyutu farklı bir evreni temsil eder. Bir olay gerçekleştiğinde veya bir seçim yaptığınızda bir dalga boyutuna adım atarsınız ve o dalga boyutundaki evreni deneyimlersiniz. Bu teori aslında insan hayatındaki herhangi bir kararın, herhangi bir anın ve herhangi bir olayın farklı gerçekliklerin kapılarını açtığını önerir. Bu nedenle bir olayın herhangi bir şekilde gerçekleşme olasılığı varsa o olayın farklı evrenlerde gerçekleştiği düşünülür. Rüya evrenleri teorisi. Rüyaların sadece zihinsel deneyimler değil, aynı zamanda farklı evrenlerin kısa süreli ziyaretleri olduğunu öne süren bir düşünce deneyimidir. Bu teoriye göre rüyalarımızda deneyimlediğimiz dünyalar farklı gerçekliklerin geçici olarak ziyaret edildiği yerlerdir. Bu teoriyi daha iyi anlamak için rüya ve gerçeklik arasındaki sınırları düşünün. Rüyalarımızda sıklıkla farklı yerlerde ve durumlarda bulunuruz. Bu teoriye göre aslında rüyalarımızda yaşadığımız deneyimler farklı evrenlerin geçici olarak bizim zihnimizin içine girdiği anlar olabilir. Örneğin bir gece rüyanızda farklı bir yerde veya farklı bir zamanda bulunduğunuzu hayal edin. Bu teoriye göre rüyadaki bu deneyim gerçekten farklı bir evreni ziyaret ettiğiniz anlamına gelebilir.
Rüya evrenleri, belirli bir süre boyunca yaşadığımız farklı gerçekliklerin penceresini açabilir. Rüya evrenleri teorisi, insan bilincinin ve zihinsel deneyimlerin ne kadar karmaşık ve çeşitli olabileceğini düşündüren bir teoridir. Rüyaların ve gerçekliğin birbirine nasıl geçebileceğini düşünmek, evrenlerin ve deneyimlerin karmaşıklığını anlamaya çalışırken alternatif bir bakış açısı sunabilir. Çoklu evren teorisi. Kuantum fiziği ve paralel evrenler hakkında oldukça ilginç bir teoridir. Hayal edelim ki her karar anında veya herhangi bir olayın gerçekleştiği anda birden fazla evren yaratılıyor. Evet, doğru duydunuz. Bir olayın her farklı sonucu farklı bir evrende meydana geliyor. Şöyle düşünün. Sabah kalktığınızda kahvaltıda mısır gevreği mi yemeliydiniz yoksa yumurta mı? Bu basit kararı verdiğinizde birçok insanın aksine aslında iki ayrı evrende bulunuyorsunuz. Bir evrende mısır gevreği yemeyi seçtiniz ve diğer evrende yumurta yediniz. Bu teori her kararın ve seçimin farklı bir geleceğe yol açtığını öne sürüyor. Yani belirli bir karar verdiğinizde diğer tüm seçenekler farklı evrenlerde yaşanıyor. Bu bazen insanların ne olabilirdi ya da keşke şunu seçseydim diye düşündüğü durumlarla da ilişkilendirilebilir. Bir bakıma her seçimimiz ve eylemimiz farklı bir evrenin kapısını aralıyor gibi düşünülebilir. Örneğin bir gün sınıfı geçmiş olsaydınız ve biraz daha çalışsaydınız belki de farklı bir kariyer yolunda olacaktınız veya başka insanlarla tanışmış olacaktınız. Bu teori hayal gücümüzü çalıştırırken aynı zamanda farklı gerçekliklerin varlığını düşünmemizi sağlar. Manyetik evrenler teorisi. Bu teoriye göre evrenler manyetik alanların karmaşık etkileşimleri sonucu ortaya çıkar. Manyetik alanlar sadece dünyanın etrafını saran alanlar değil, tüm kozmos boyunca var olan güçlü ve karmaşık enerjilerdir. Peki bu manyetik alanlar evrenleri nasıl etkiliyor? Bir düşünün, manyetik alanlar güçlü etkiler yaratabilir. Eğer bu etkiler evrenlerin yapısını ve davranışlarını etkileyebilirse, belki de farklı özelliklere sahip birçok evren olabilir. Yani her bir manyetik alan kendi evrenini belirler. Bu teoriye göre farklı manyetik alanlar farklı evrenlerin temelini atar. Manyetik evrenler teorisi aslında genellikle daha bilinen kuantum fiziği ve paralel evren teorileriyle ilişkilendirilir. Eğer manyetik alanlar gerçekten evrenlerin şeklini belirliyorsa, farklı manyetik etkiler farklı evrenlerin oluşmasına yol açabilir. Yani her bir manyetik alanın etkisi altında farklı fiziksel yasalar ve koşullarla dolu evrenler olabilir. Zamanın dalgalanması teorisi. Bu teori, zamanın sadece sabit bir hızla ilerlemek yerine dalgalanabileceğini ve bu dalgalanmaların evrenleri etkileyebileceğini öne sürer. Bu düşünce deneyimi, zamanın nasıl işlediği ve evrenin nasıl şekillendiği hakkında farklı bir perspektif sunar. Bu teoriyi daha iyi anlamak için analoji kullanabiliriz. Deniz kıyısında dalgaların geldiği ve gittiği gibi zaman da dalgalanabilir. Yani zamanın akışı belirli periyotlarda hızlanabilir veya yavaşlayabilir. Bu dalgalanmalar farklı zaman dilimlerinde farklı etkiler yaratır.
Eğer zamanın dalgalanması gerçekten oluyorsa, bu durum farklı evrenlerde farklı şekillerde gözlemlenebilir. Örneğin bir evrende zaman daha hızlı akarken başka bir evrende daha yavaş akabilir. Bu durum evrenlerin yapısını ve gelişimini etkileyebilir. Zamanın dalgalanması teorisi ayrıca zaman yolculuğu fikirleriyle de ilişkilendirilebilir. Eğer zaman dalgalanıyorsa ve zamanın hızı değişiyorsa belki de farklı zaman dilimlerine seyahat etmek mümkün olabilir. Bu teori zaman yolculuğu fikirlerine yeni bir bakış açısı getirir. Holografik evren teorisi. Evrenin üç boyutlu bir gerçeklik değil, aslında iki boyutlu bir yüzeyin üç boyutlu bir yansıması olduğunu ele alır. Yani tüm evren ve içindeki her şey bu yüzeyin üzerine yansıyan görüntüler olarak var olur. Bunu basit bir şekilde düşünmek için bir hologram hayal edin. Hologramlar ışığın yansımasını kullanarak üç boyutlu görüntüler yaratır. Hologramın bir parçasını kırparak bile tüm görüntüyü elde edebilirsiniz. Holografik evren teorisine göre evrenin bilgisi aslında evrenin sınırlarına yerleştirilmiş olan iki boyutlu bir yüzeyde depolanır. Bu yüzeyin üzerine düşen ışık evrenin tüm nesnelerinin ve olaylarının üç boyutlu yansımalarını yaratır. Yani evreni oluşturan her şey bu yüzeyin üzerine düşen ışık ışınlarıdır. Bu teori aslında evrenin neden karmaşık ve gizemli göründüğünü anlamak için farklı bir yaklaşım sunar. Holografik evren teorisi, fiziksel gerçekliğin ötesinde daha temel bir düzeyde gerçekliğin işlendiğini öne sürer. Zaman çizgileri ve izleyen evren teorisi. Zamanın tek bir çizgiden ziyade farklı çizgiler ve yollar üzerinde ilerlediğini önerir. Herhangi bir çizgi veya yol farklı bir gerçekliği temsil eder ve her bir çizgi üzerinde izleyenler veya gözlemciler bulunur. Bu teoriyi anlamak için bir tren yolculuğu örneğini kullanabiliriz. Tren rayları farklı istasyonlara giden birden fazla yol içerir. Trenin her bir ray üzerinde ilerlemesi farklı yerlere ve deneyimlere yol açar. Zaman çizgileri ve izleyen evren teorisi de benzer bir fikri ifade eder. Her bir zaman çizgisi veya yol farklı bir gerçekliği yaratır. Örneğin bir karar aldığınızda veya bir olay yaşandığında farklı bir çizgi üzerinde yol alınır. Bu farklı çizgiler üzerinde farklı deneyimler yaşanır ve her bir çizgi üzerinde bir izleyen veya gözlemci bulunur. Bu izleyenler o çizginin deneyimini yaşarlar. Bu teori aslında farklı deneyimlerin ve gerçekliklerin aynı anda var olabileceği fikrini sunar. Her bir izleyen farklı bir gerçekliği deneyimler ve bu sayede sonsuz sayıda olasılık ve deneyimler ortaya çıkar. Bu teori ayrıca büyüteç teorisi olarak da adlandırılır. Çünkü her bir izleyen kendi gerçekliğini yakından deneyimler. Zaman döngüleri teorisi.
Evrenlerin veya gerçekliklerin sürekli bir döngü içinde yeniden başladığını öne süren bir kavramdır. Bu teori, zamanın tek yönlü bir akışı yerine belirli bir noktadan sonra yeniden başlayarak devam ettiğini düşünür. Her döngü farklı olayların veya kararların sonucu olabilir. Bu da farklı evrenlerin veya gerçekliklerin yaratılmasına neden olabilir. Bu teoriyi daha iyi anlamak için şu şekilde düşünebiliriz. Bir film şeridi gibi evren belirli bir noktada başlar ve o noktaya geri döner. Ancak her seferinde farklı seçimlerin veya olayların etkisi altında yeniden başlar. Bu nedenle her döngüde farklı olaylar ve sonuçlar yaşanabilir. Zaman döngüleri teorisi aslında farklı evrenlerin veya gerçekliklerin her birinin farklı bir döngüyü temsil ettiğini öne sürer. Bu, geçmiş, şimdi ve geleceğin farklı kombinasyonlarını içeren bir dizi evren anlamına gelebilir. Her döngü, farklı seçimlerin ve olayların etkisi altında yeniden başladığı için sonsuz sayıda farklı gerçeklik oluşabilir. Bilinç düşüncesi evrenleri. İnsanların düşüncelerinin ve bilincinin enerjisinin farklı evrenlerin oluşumunu etkileyebileceğini öne süren bir fikirdir. Bu teori, bilincin ve düşüncenin evrenin temel yapısını etkileyen bir güç olabileceğini düşünmektedir. Bu teoriye göre insanların düşünceleri ve duygusal durumları enerji olarak evrene yayılır. Bu enerji farklı evrenlerin farklı yönlerini veya özelliklerini şekillendirebilir. Örneğin kolektif olarak pozitif düşüncelerin yoğun olduğu bir evrende daha barışçıl ve olumlu bir gerçeklik oluşabilir. Bilinç düşüncesinin evrenleri teorisi, insanın düşüncelerinin ve enerjisinin evrenin temelinde etkili olabileceği düşüncesine dayanır. Bu teoriye göre insanların kolektif olarak farklı düşünce ve duygusal durumları farklı evrenlerin oluşumunu yönlendirebilir ve bu da farklı gerçekliklerin varlığını açıklayabilir. Kara delik evrenleri teorisi. Kara deliklerin içinde farklı evrenlerin oluşabileceği fikrini ifade eder. Kara delikler, yoğun kütleleri nedeniyle ışığı bile yakalayabilen uzaydaki bölgelerdir. Bu nedenle kara deliklerin içi oldukça gizemlidir ve bilim insanları farklı teorilerle bu gizemi çözmeye çalışırlar. Kara delik evrenleri teorisi, bazı bilim insanının düşündüğü gibi kara deliklerin içinde farklı evrenlerin var olabileceği fikrine dayanır. Kara deliklerin içinde yoğun yer çekimi etkisi, uzay ve zamanın bükülmesine neden olur. Bu teoriye göre belirli koşullar altında kara deliklerin içinde yeni evrenler oluşabilir. Bir bakıma kara deliklerin içindeki bu farklı evrenler kendi başına izole bir şekilde gelişebilir ve varlıklarını sürdürebilirler. Kara deliklerin içindeki koşullar farklı fiziksel yasaların ve evrenlerin oluşumunu destekleyebilir. Kara delik evrenleri teorisi, uzaydaki en gizemli ve yoğun bölgelerden biri olan kara deliklerin potansiyelini anlamaya çalışan bir fikir olarak kabul edilir.
Kaos teorisi ve kader evrenleri. Rastgele ve küçük değişikliklerin evrenlerin ve gerçekliklerin oluşumunu etkileyebileceği fikrini ifade eder. Kaos teorisi, karmaşık sistemlerin tahmin edilemez ve duyarlı doğasını incelerken, kader evrenleri fikri bu tahmin edilemezliğin farklı gerçekliklerin yaratılmasında rol oynayabileceğini önerir. Kaos teorisine göre bazen en küçük ve gözle görülmeyen değişiklikler bile büyük sonuçlara yol açabilir. Örneğin, kelebeğin kanat çırpması bir yerde ufak bir rüzgarı etkileyebilir ve zamanla bu rüzgar büyüyerek fırtınalara dönüşebilir. Bu teori, belirli bir noktadan sonra geleceğin tahmin edilemez hale gelebileceğini öne sürer. Kader evrenleri fikrine göre bu rastgele değişiklikler farklı evrenlerin yaratılmasına neden olabilir. Her bir değişiklik farklı bir gerçekliği temsil edebilir ve her değişiklik yeni bir kader evreni yaratır. Yani belirli olayların ve kararların sonucu bir dizi farklı gerçeklik oluşturabilir. Bu teori aslında belirli bir evrenin herhangi bir olayının ve seçiminin farklı gerçekliklerin potansiyelini içerdiğini öne sürer. Bu da sonsuz sayıda olasılığın ve deneyimin varlığını gösterir. Paralel evren konusu sadece bilim kurgu hikayelerinde değil, aynı zamanda bilim dünyasında da merak uyandıran bir konsepttir. Belki gelecekte daha fazla araştırma ve keşif sayesinde bu gizemlerin bir kısmını çözebiliriz. Unutmayalım ki bu teoriler henüz kesin olarak kanıtlanmış değil. Ancak sizi hayal etmeye ve düşünmeye yönlendiren heyecan verici fikirler sunuyor. Paralel evrenlerin sonsuz olasılıkları ve düşüncelerin sınırsız potansiyeliyle dolu bu dünyada ne gibi sırların beklediğini kimse kesin olarak bilemez. Hangi paralel evren teorisinin hangi filmlerde veya dizilerde konu alındığını yorumlarda belirtebileceğinizi hatırlatmak isteriz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.